Merhaba arkadaşlar. Ee, sizinle dördüncü üniteyi bitirmiştik ve dördüncü ünite doğrultusunda bir kazanım kavrama testi çözelim arkadaşlar. Bu e, olaylar, konular karşımıza soru olarak nasıl çıkar? Şimdi buna bakalım. E, devrimler çağında, yani ihtilaller çağını görmüştük, hatırlayın. Devrimler çağı, ihtilaller çağı. Burada değişen de düzen, değişen devlet ve toplum ilişkilerinden bahsetmiştik. O zaman birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Ee, bu durum Fransa'da aşağıdaki gelişmelerin hangisine neden olmuştur? bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da kurucu meclis İnsan ve Vatandaş Hakları bildirisini ilan etti. Bu bildiride özetle her insan doğuştan hürdür ve diğerleriyle eşittir. Vazgeçilmez haklara sahiptir. Devlet gücü millete ait olmalıdır. Sadece milletin seçtiği temsilcilerin yönetme hakkı vardır. Millet de bu temsilcileri denetleyebilir. E şöyle düşünün arkadaşlar, Fransız İhtilali'nden önce mutlak bir monarşi vardı. Ama artık Fransız İhtilali ile birlikte ne olmuş bakın artık ne diyor? Devlet gücü millete ait olmalıdır. Yani o zaman şıklara bakalım. Meşruti yönetime geçilmiştir. Evet. Kralın yetkileri artmıştır. Hayır arkadaşlar, azalmıştır. B elendi. Mutlak monarşi güçlenmiştir. Hayır. Din ile devlet işleri birlikte yürütülmesi. Hayır. Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın başlaması. Hayır. Doğru cevabımız meşruti yönetime geçilmesi olacaktır. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilali'nin sonuçlarından, sonuçlarından birisi değildir? Hemen bakalım arkadaşlar. Millet, e, millet egemenliği fikrinin yaygınlaşması. Evet. İmparatorlukların güçlenmesi. Hayır. Aksine imparatorluklar yıkılacak. Çünkü neden? Milliyetçilik akımıyla her azınlık kendi devletini kurmak için isyanlar çıkartacak demiştik. Cevabımızı işaretleyelim o zaman. üçe bakalım. Avrupa'da yayılan her ulusa bir devlet düşüncesi devletlerden hangilerinde yıkıcı etkiye neden olmuştur? Özellikle bakın imparatorlukları etkileyecek arkadaşlar. Hangi devlet imparatorluk? Buna dikkat edeceğiz. Avusturya Macaristan bir imparatorluk mu? Evet. Osmanlı bir imparatorluk mu? Evet. Ama İsviçre böyle değil. O zaman en çok etkilenen Osmanlı ve Avusturya Macaristan olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Ee, bu durumun ortaya çıkmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi ile başlatılan restorasyon döneminde Avrupa'da uzun barış dönemi gerçekleştirilmek istenmiş, sınırlar yeniden çizilmiş fakat barış dönemi uzun sürmemiştir. Bunun nedeni hangisi olabilir diye soruyor bize ya da hangileri? Sınırlar çizilirken ırk, dil, din unsurları dikkate alınmamıştır. Doğru.
Bağımsızlık fikirlerinin Avrupa'da taraftar toplaması doğru. Napolyon'un Waterloo Savaşı'nda yenilmesi bununla bir ilgisi yok arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktır. Devam edelim. Buna göre gelişmelerinden hangileri Avrupa devletlerinin Metternich sistemine uymadıklarının ve ikiyüzlü bir siyaset izlediklerinin kanıtıdır? Fransız İhtilali'nin zararlarını en aza indirmek için bir araya gelen İngiltere, Prusya, Rusya ve Avusturya Metternich sistemi diye anılan bir politika oluşturdular. Bu politika ile Avrupa'nın neresinde bir ayaklanma çıkarsa çıksın hep birlikte hareket edeceğiz, ayaklanmaları bastıracağız kararı almışlar. Rusya'nın Balkan uluslarını Osmanlı'ya karşı, karşı kışkırtması, bakın e, Rusya Balkan uluslarını kışkırtıyor. E, bunlar sözde ne yapacaklardı? Ayaklanmaları bastıracaklardı. O zaman bakın tam tersini yapmışlar. Yine ikiye bakalım. Yunan isyanında İngiltere ve Rusya'nın destek vermesi. E, hani Rusya bizde bir ayaklanma çıksa bastıracaktı. Aksine destek vermiş. Yani iki yüzlü davranmış. bin sekiz yüz on beşte Avrupa devletlerinin sınırları yeniden çizilmiş. Bununla bir ilgisi yok arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının yaşanmasının sebeplerinden değildir? Kısaca sanayi inkılabını hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? E, el üretiminden makine üretimine geçişti. Bununla birlikte sanayileşme başlayacak, ham madde ve pazar ihtiyacı artacaktı. Hemen bakalım. Ee, ürün fazlasının, ürün fazlasını pazarlama ihtiyacının olması, Rönesans'ın yaşanması. Bakın bize sonuç değil sebep soruyor. Rönesans bir sebep midir? Evet. Aydınlanma çağının yaşanması? Evet. Akılcı düşüncenin benimsenmesi? Evet. Deneye ve gözleme dayalı araştırma? Evet. O zaman ürün fazlasını pazarlama sanayi inkılabının bir sebebi değil sonucudur diyeceğiz. Devam edelim. Evet, yedinci sorumuz. Diyor ki Fransız ihtilal kavramlarını yok sayan ve milliyetçi hiçbir harekete izin vermeyen Metternich sistemi yukarıdaki gelişmelerin hangisiyle geçerliliğini yitirmiştir? E arkadaşlar Metternich diyor ki kimse bağımsızlık hareketine yapılmayacak. E hatırlayın Fransız ihtilalinden sonra bizim karşımıza iki ihtilal daha çıkmıştı. bin sekiz yüz otuz ve kırk sekiz ihtilalleri. O zaman Metternich sistemi bunlarla birlikte neyini yitirecek arkadaşlar? Geçerliliğini yitirecek. Devam edelim. Bu duruma göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Napolyon Bonaparte Balkanları ele geçirmek, Mısır'a çıkmak ve Doğu Akdeniz'i bir Fransız gölü haline getirmek için Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik akımının yayılması ve bağımsızlık isyanlarının çıkması için uğraşmıştır. Rumlara silah ve cephane göndererek isyanı körüklemiştir. Yine bin yedi yüz doksan sekiz yılında Mısır'a giren Napolyon, Osmanlı Devleti aleyhine halkı kışkırtmıştır.
bir. Fransa yayılmacı bir politika izlemektedir. Doğru bakın. Herkesi kışkırtıyor. Napolyon milliyetçilik akımını çıkarları doğrultusunda kullanmıştır. Evet. Çünkü Akdeniz'e inmek istiyor. Osmanlı Devleti milliyetçilik akımının yıkıcı etkisiyle karşı karşıyadır. Ne yazık ki evet. O zaman cevabım bir, iki ve üç olacaktır. Hemen dokuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bin sekiz yüz otuz ihtilallerinin nedenleri arasında gösterilemez? Kralların anayasayı kaldırmak ve anayasanın sınırlarını daraltmak istemesi doğru. Avrupa halklarının özgürlük arayışının gittikçe yaygınlaşması doğru. İşçilerin hak talep etmesi bu dursun. Almanya'da bilim ve felsefenin ilerlemesiyle Avrupa'ya liberalizmin yerleşmesi doğru. Başka devletlerin egemenliği altındaki halklarda milliyetçilik akımının güçlenmesi, evet, bunların hepsi bir sebeptir ama böyle bir sebebimiz yoktur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. on. Aşağıdakilerden hangisi bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi sonrası ortaya çıkan bir fikir akımı değildir? bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nin getirdiği yeni düzen bir takım modern fikir akımlarında ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bize bunlardan hangisi değildir diyor. Hemen bakalım. Marksizm gelmiş miydi arkadaşlar? Evet. Liberalizm, evet. Kapitalizm, evet. Sosyalizm, evet. Ama tek gelmeyen hangisiydi arkadaşlar? Kalvinizm. Çünkü bu reform hareketleri sonucunda çıkmıştı. Hatırlayın. on bir. Buna göre klasik liberalizmle ilgili olarak yargılarından hangisine ulaşılabilir? Klasik liberalizmin dört temel ilkesi şudur. Tüm bireyler eşit haklara sahip olacak. Ekonomik faaliyetler ve özgürlüklerin önündeki kısıtlamalar kaldırılacak. Keyfi yönetimler sınırlandırılmalıdır. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılmalıdır denmiş. Temel insan haklarına saygılı mıdır? Evet, çünkü tüm bireyler eşit olacak diyordu. Bir var. Ee, serbest piyasa ekonomisini savunur demiş. Evet, çünkü neden? Ekonomik faaliyet ve özgürlüklerdeki kısıtlamalar kalksın demişti. Laik anlayışı benimser. Neden? Din ve devlet işlerinin ayrılmasını savunmuştur. O zaman hepsi de klasik liberalizmin özelliğidir diyebiliriz. Ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilali'nin nedenlerinden birisi olarak gösterilemez? Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin Fransız halkını etkilemesi. Evet, çünkü bu dönemde Fransa'nın, Fransa'dan Amerika'ya yardım gitmiştir. Bu da ekonomik anlamda Fransızları çökertecektir arkadaşlar. Burjuva'nın soyluların sahip olduğu siyasi hakları talep etmesi doğru.
Fransa'da feodal düzenin yıkılmış olması, bu beklesin. Kralın baskıcı monarşik yönetimi, evet. Burjuva sınıfı ile köylü ve işçilerin soylulara karşı birlik olması, evet. Ama Fransa'da feodal düzen ne zaman yıkılacak zaten arkadaşlar? İhtilal sonrası, yani bir neden değil, bu da bir sonuçtur. O zaman arkadaşlar dördüncü ünite kapsamında işlediğimiz yerlerden bakın soru çıktığını görüyoruz. O zaman siz de lütfen bu M E B kazanımlarından diğer, ben ilkini çözdüm size. Orada iki üç tane daha test var. Lütfen ölçme değerlendirmeye girip buradaki soruları çözerseniz konuyu daha da pekiştirmiş olursunuz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.